Çocuklardaki korku ve kaygı tohumlarının okul öncesi yaşlarda olduğunu biliyoruz ve uzmanlar bunun daha çok 5-6 yaş civarında olduğunu söylüyor ve bu yaşlarda atılan korku tohumları geleceğe taşınıyor. Yani hani gelecekte olan bir takım yetişkinlerin fobik durumları vardır ya, karanlık korkusu ya da yalnız kalma korkusu, böcek korkusu gibi, bunlar çocukluğa dayandığı söyleniyor. Ne yapmak lazım? Kesinlikle çocuklarınıza şaka yaparken ya da yanlış bir şey gösterirken korku üzerinden aktarmamak lazım. Yani bak bunu yaparsan başına böyle kötü şeyler gelmek de yerine bunu yapmamamız gerekiyor. Daha güvende olmak için şöyle şöyle davranmamız gerekiyor diye olumlu tarafıyla aktarmamız gerekiyor. Ya da biraz birkaç yaş büyük olan abileri, ablaları onunla çocukla oynarken bu 5-6 yaştaki çocuklarla ışığı kapatıp kaçmalar vesaire, bu noktalarda mutlaka gözlemci olmalısınız ve ortamı kontrol halinde tutmalısınız geleceğe dair çocuğunuzla ilgili korkuyu kontrol etmek için. Bu konuyla ilgili ayrıntılı videoyu da YouTube kanalıma yükledim. Ayrıntılarını oradan